Bekle, dur dur. Tamam, dur. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Pamuk. Bugün size portakallı pasta yapacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, burada malzemelerimiz var. Sayalım. Süt, şeker, portakallı olacağı için portakal, yumurta, kabartma tozu, un, kaşık ve de bir kap. İlk önce arkadaşlar kabımızı ortaya alalım. Evet. Ee, sonra yumurtamızı dökelim. Şöyle yavaşça şu kaşığı çıkaralım. Yumurtamızı dökelim, dökelim, dökelim. Tamam. Böyle. Sonra e, şekerimizi koyalım. Şöyle. Aa, şeker dökülmedi. Tamam. Sonra sütümüzü koyalım. Şöyle. Sonra kabartma tozumuzu koyalım. Çok koymayacağım. Şöyle alayım. Karıştırmadık. Şöyle. Az olsun da çok fazla şişmesin. Hı, tamam. Sonra unumuzu koyacağız. Yine az koyacağız. Çünkü taşıyor. Tamam. Sonra da portakalımızı koyacağız. İçindekileri şöyle koyalım. Portakalımızı. Şimdi de iyicene karıştıracağız arkadaşlar. İyicene karıştır, karıştır, karıştır. Evet. Şimdi de biraz kabarmasını bekleyeceğiz. Hmm. Evet. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Kabartma e, şişti. Şimdi bunu fırına koyalım. Ay, nasıl koyacağım? Ay, açılmadı. Fırını açalım da. Fırını da kendim yaptım bu arada. Ay, girmedi. Evet arkadaşlar, e, şişti pastamız. Şimdi bunu fırınımıza koyalım. Şöyle açalım. Kendim yaptım.
Şöyle şu taraftan. Ay battı hep battı. Ay. Şimdi pişmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, pişti. Şimdi fırınımıza gidelim. Ama ilk önce tepsimizi çıkaralım. Oh, mis gibi de kokular geliyor. Oo, portakallı kek. Tam da istediğim kıvamda. Ay gelmedi. Heh. Fırını da kapatalım, kaçma. Hı. İşte. Ay bir de kirlendi. Şöyle kekimizi de koyalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kekimiz bitti. Ay, pastamız bitti. Şimdi afiyetle yiyelim. Hmm, çok güzelmiş. Siz de evde denemeyi unutmayın. Görüşürüz.